Altın çıkarılacak, gaz çıkarılacak, maden çıkarılacak diye bilgi kirliliği var.
Hepsini var.
Bu bilgi kirliliğini önlemek için ben de ticaret odasına sizin yanınıza buradaki inşaatla uğraşan müteahhitlerimize, e, nakliyecilerimizi çağırdım ki bu şehrin gerçekten bu kuma ihtiyacı var mı yok mu? Hep birlikte bunun bir e, çözümlemesini yapalım. Benim merhamım bu başkanım.
Evet abi.
E, kum ocağı ile ilgili bir basın sizlerle birlikte gerçekten bu şehrin buna ihtiyacı var mı yok mu? Bunu konuşalım. Eğer buna alternatif başka bir bu şehrin bütün inşaat sektöründeki sıva ve şap kumunu karşılayacak bir ocak varsa biz kendi projemizi bekletelim. Ama hayır, böyle bir imkan yoksa bunu hep birlikte ticaret odası, bütün halk, burada yaşayan bütün insanlarımızla birlikte bunun gerçek bir temel sorunun olup olmadığını konuşmak için sizleri rahatsız ettim, davet ettim.
Estağfurullah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bütün melamım, kelamım bu efendim.
Hoş geldiniz. Falan tamamladınız gibi.
Bütün ruhsatlarımızın hepsini aldık. Bugün itibariyle istesek şantiyemizi kurmaya yetkimiz var. Ama biz köylülerimizle, e, halkımızla gerçekten kimyasal, e, hiçbir şey kullanamayacak bu kumun organik bir kum olduğunu anlatıp halkımıza bilinçlendirip tabii ki ne yapmamız gerekiyorsa birlikte yapmak. Yani köylüyle askerimizi, köylüyle insanlarımızı, kendimizi karşı karşıya getirmek ne bizim vicdanımızı rahatlatır, ne karşı tarafın vicdanını rahatlatır. Benim meramım, kelamım bu efendim.
Bizim de zaten böyle bir şeye ihtiyacımız var. Yani şehrin bir kum, işte sıva veya inşaat için buna ihtiyacı var. Onda sıkıntımız yok. Üretimle ilgili zaten herhangi bir ne olursa olsun biz diyoruz ki üretmemiz lazım. Onunla da ilgili bir şey var. Üreticiler her zaman başımız üzerinde yeri var. Ee, tabii bunlar etkilenecek başka sektörler de var. Nakliye sektörü falan var. Arkadaşlar da gelmişler. Onları da anlayabiliyorum. Biz ticaret ve sanayi dostu olarak bizim şeyimiz zaten üretim kim varsa arkasına durmaktır. Bunda herhangi bir şeyimiz yok. Şehrin de böyle bir ihtiyacı olduğu zaman, hasıl olduğu zaman da zaten talep buna göre artacaktır size göre de.
Evet efendim.
E, yasal mevzuatlarınızı almışsınız.
Evet.
Bizim bu konuda yapabileceğimiz herhangi bir şey varsa e, biz her zaman arkanızdayız, destek oluruz.
Çok teşekkürler.
Diğer işletmelerimize, kendi üyelerimize nasıl destek olursak size destek oluruz.
Evet. Mal, maliyet yükseliyor, başka bir şey değil.
Vatandaşa maliyet yüksek olur.
E tabii konut maliyeti.
E şimdi buradaki biz kamyoncu olarak da biz de iş yapamıyoruz. E ne yapmamız lazım? Yani en azından herkes birbirine yardımcı olur. Bir çalı çocuğumuza parça ekmek getireceğiz yani. Artısı hiç olsa maliyeti de yüksek olmaz yani. Sorunlar bu. Yani biz de çalışamıyoruz. O zaman kontağı kapatmamız lazım yani. Ocaklar çünkü hepsi kapandı.
Evet.
Yani insan, yani orası da kimseyi de rahatsız edecek bir yer de değil. Yani normalde yani hani dinamit patlamıyor, bir şey patlamıyor. Hı. Yani bunu normal bir topraktır. Yerden alıyorsun, öğütüyorsun, temizliyorsun, gönderiyorsun yani. Bu vaziyet.
Ya şehrimizde bunun gibi yani maden ocakları var. Ee, efendim park işi
Mermer.
Mermer ocaklar var, şeyler var. Ya bunlar doğayı tahrip eden ocaklar. Bunlar çalışabiliyorsa burada doğayı tahrip edecek hiçbir şey yok. Çünkü ben o yörenin insanıyım yani. Çoğu yöreyi çok iyi biliyorum. Belki Hıdır Bey'den daha iyi biliyorum buraları.
Doğrudur efendim.
Yani doğayı tahrip etme diye bir şey yok. Kesinlikle yok. Çünkü
O, tekrar diyorum biz e, üreten
Şey, zaten Ali Bey, zaten ÇED raporu alınmış, ruhsatı alınmış.
ya
Bir tek sana omza. Yani dediğiniz gibi bu ilin de ihtiyacı var. Ee, sonuçta bu dere yatağında çıkarılan kumlar e, dediğiniz gibi şu anda çıkmıyor, az, yetmiyor. E, bu da yani kapattı.
Kapatıldılar zaten başkanım onlar.
Ha.
Ama doğanın korunmasıyla ilgili de önlemler alınması şartıyla. E, halkı da halkın hassasiyetlerini göz ardı etmeden yapmanız şartıyla yani işin doğrusu. Bu şekilde biz uygun görüyoruz yani.